Günaydın. Dublin, İrlanda'dayız. Hazırlanacaktım. Dedim ki neden beraber hazırlanmayalım? Yorum da yaparsınız belki de. İrlanda'ya çok yakışır hissiyatı aldım. İlginç bir şekilde Dublin'de yağmur yağmıyor. Normalde burası aşırı yağmurlu oluyormuş. Bir tık daha rahat giyinebiliyorum. Normalde bu kadar kuzey bir ülkede içliksiz çıkmazdım dışarıya. Şu pantolonu daha hiç giyemedim. Bence yakışacaklar. Zaten bu pantolonun içine içlik giymem mümkün değil çünkü tam oturdu şu an belime. Hazır hava yağmurlu değilken ayakkabı olarak bunları giyeceğim. Zaten iki tane ayakkabı getirdim bu arada. Birisi bot, birisi de bu. O yüzden çok zor olmadı seçmek. Var ya, normal Converse'lere göre bunlar inanılmaz rahat. Ya bence çok tatlış oldu. Mont olarak da iki tane seçeneğim olduğu için mecbur bunu giydim. Ama yine uydu bence. Atkı tam olmadı ama başka seçeneğim yok. Yani diğerleri hiç olmuyor. Zaten bir siz görüyorsunuz bu arada. Dışarıdaki insanlarla tanışmıyorum. Kendi kendime gezeceğim böyle. <laughs> O yüzden sorun yok. Çok saçma oldu. Şunu alacağım ya. Bu yeşille de oluyor hem. Tamamız ya. Biraz böyle karışık olduk ama tamam. Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.